Cihan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun siz.
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben ben Cihan Nalbant, Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorum.
Tanıyalım seni. Hangi bölümde?
Yazılım mühendisliği, tam bursluyum. Ee, aynı zamanda yeni bir startup kurduk Ocak ayında.
Ne demek o?
Ee, kendi şirketimizi kurduk yani. Ee, sosyal medyayı kendi kendine yönetebilecek bir yapay zeka temelli bir araç geliştiriyoruz. Ee, şu an onlarla ilgileniyorum.
Bilgisayarcısın.
Evet, bilgisayarla çok ilgileniyorum. Aynı zamanda siber güvenlik alanında da yaptığım çalışmalar oldu.
İyi bilgisayarcısın yani.
Yani bazıları ise hacker diyor buna.
Hacker gibi misin?
<laughs> Evet.
Sana hacker Cihan diyebilir miyiz?
Nasıl isterseniz. <laughs>
Tabii ki bunları olumlu yönde kullanıyorsun, değerlendiriyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Her zaman için. Zaten benim hep söylediğim bir şey var. Yani hackerlar ikiye ayrılır. İyi niyetli ve kötü niyetli olarak.
Kötü.
Ben her zaman iyi niyetli tarafta kaldım.
Niye katılmak istedin yarışmaya?
Yarışmaya katılmak istedim. Birincisi çok merak ediyordum. Bir de bir arkadaşım katılmıştı. Ben onun jokeriydim. Dedim o katılıyor, ben niye katılmayayım? Sonrasında ise başvurdum. Kabul oldum. Bu da çok sevinç oldu benim için de. Ha olur da iyi bir miktarda kazanırsam şirketim için yatırım olarak kullanmak istiyorum.
Hadi bakalım. Kimle geldin?
Kimle geldim? Okuldan arkadaşlarımla geldim.
Hoş geldiniz, tanıyalım sizleri.
Merhaba, e, ben Duygu Tüm. Okuldan arkadaşım Cihan'ın. Keyifli bir yarışma olmasını dilerim. Bol şans Cihan.
Merhaba, Burcu Balkan. Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. Cihan'ı desteklemek için buradayız. Başarılar diliyorum.
Bilgisayar konusunda yardım ediyor mu size?
Yani hani bilgisayarımda hala bir virüs var.
Çok fazla etmiyor mu?
Onu çözemedik.
Çözemedi hala.
<laughs> Çözmedi
Çözmedim mi, çözemedim mi?
Çözmedim. Kendi öğrensin istiyorum.
tercihti.
Kendi öğrensin için sen de çok hainmişsin.
<laughs> Evet.
E, yapılacak bir sürü ders var, iş var yani.
Ama ben öyle öğrendim, o da öğrensin.
Kazanırsa çözer.
Sözü olsun.
E, derecen falan var mı?
Ee, şöyle oldu. Lise öncesinde bir Türkiye yirminciliği elde ettim. Ardından liseye yerleştim. Ee, Anadolu Öğretmen Lisesi'ne. İkinci sınıfta ise okuldan ayrıldım. Şöyle bir motto edindim kendime. Ee, bize robot üretmeyi değil robotlaşmayı öğretiyorlar dedim. Ben ise robot üretmek istiyordum. Okuldan ayrıldım. Sonra çalışmaya falan başladım. Ardından bir gün şirkette otururken dolaşıyorum. Facebook'ta bir reklam gördüm. İşte e, sınav puanı dikkate alınmaksızın e, burs imkanı gibisinden. Girdim. Basıyorum basıyorum kayıt olamıyorum. Basıyorum basıyorum kayıt olamıyorum. Ben dedim ki madem yetenekleri baz alıyor burası, ben de yeteneklerimi göstermek adına e, okulun sistemine girdim. Kendi kaydımı ekledim. Kendime tam burs verdim. Bunu da videoyu çekip okula gönderdim. Ardından aradılar, dediler ki sen ne yaptın, nasıl oldu bu olay, gel bir anlat dediler. Mülakata soktular. Ardından tüm bölümlerde tam bursu resmi olarak aldım.
<laughs> Yani sen sisteme gireceksin, giremiyorsun. Gireceksin, giremiyorsun. Onların ya- yanlışlarından dolayı bir şey işlemiyor.
Evet.
Sen sonra kendi bildiklerine göre girip kendini kaydettirip kendine de burs verdirdin. Onlar da sendeki bu iyi niyetli hackerlığı görünce sana iş verdiler. Burs verdiler.
Burs verdiler. <laughs>
Ee, galiba dünyada da bütün sistem böyle yürüyor.
Yurt dışında e, çok daha ileri oluyor. Örneğin e, biz geçen Ekim ayında bir arkadaşımla birlikte Twitter'da açıklar bulmuştuk işte. Bunu raporladık, gönderdik ve bize Silikon Vadisi'ne davet ettiler.
Öyle mi?
Ödüllendirme de yaptılar.
Ödüllenme yaptılar.
Evet ama Türkiye'de maalesef e, bazen şu oluyor. Örneğin ben bir zamanlar işte bankalarla çok fazla uğraşıyordum. E, ben bir rapor oluşturdum, gönderdim. Hani bu sayede kişilerin kredi kartı bilgilerinden tutun, kimlik bilgilerine kadar erişim sağlanıyordu. Güzelce raporladım, gönderdim. üç ay sonra geri dönüş yaptılar. Teşekkür ederiz, sayenizde kapattık. İyi güzel. Ve dediler ki bunu karşılıksız bırakmayacağız.
Hiç.
Şimdi Türkiye'de işte en büyük bank en büyük bankalardan birisi size bunu söylese ne beklersiniz?
Bıraktılar mı?
Hani bir iyi bir şey bekliyorsunuz. Bana gönderdikleri çift kişilik sinema bileti.
Sinema bileti gönderdiler. Çok hainlermiş onlar da ya.
Ben ben ama onları düşündüm. Dedim ki ya madem gönderiyorsunuz iyi güzel ama siz de insansınız. Ben de bana gönderdikleri firmayı hackledim. Bedava yüz tane bilet aldım. Buyurun hep birlikte gidelim diye de karşılık verdim. <laughs>
O zaman ne yaptılar?
O zaman cevap vermediler.
Cevap vermediler. Biz yarıştık mı, yarışacak mıyız? Sohbete daldık.
Evet, biz daldık, yarışmaya <laughs> başlayalım bence.
<laughs> Çok güzel. Peki Cihan. Hazır mısın?
Hazırım.
Başarılar diliyorum. Yarışma başlıyor.